Haçan maço takiko faka basmasa.
Faka basmasa bokoto yemişişko.
Eyvah ko.
İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyun. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya.
Oğlum ne iş lan?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Topa böyle vurulur mu be adam? İnsan yiyecek bu golü, insan.
Bindik bir
Abi ne gülüyorsun lan orospu çocuğu?
alamete
Allah'ını seven defansa gelsin.
gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete
Hay ananın amına koyayım ya.
gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol
Benim oğlum sakattır.
dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba
Sen ne geri zekalısın ya.
dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi
sonu yok. Dönüyorum döneniyorum sonunda.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Haçan maço takiko faka basmasa.
Faka basmasa bokoto yemişişko.
Eyvah ko.
Bakın. Bu ne oğlum amına?
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına koyun. Bu nasıl duvar ya?
Bindik bir alamete. Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete.
Robert Lewandowski.
Arkadaşlar Sakar Şakir geliyor.
Robert Lewandowski.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Allah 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 Allah. Ey kodumun düşmanı savunun lan.
Kayalardan kayarım, yoktur benim ayarım.
Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
Ha? Ha?
Cristiano gel.
Ya bu hile ya, bu hile ya.
Böyle videolar için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.